Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Memur ve emekli maaşları ne kadar olacak? Artış miktarı nedir? Bu konu hakkında bilgilendirme yapıldı. Lafı uzatmadan yapılan açıklamaya baktığımız zaman 2022 enflasyon oranına göre kamu görevlileri ve emeklilerin Ocak ayından itibaren geçerli. Yılın ilk yarısını kapsayan maaş artış oranı %16,48 olarak uygulanacaktır. SSK ve Bağkur emeklilerinde ise bu oran 15,4 olarak ortaya çıkmıştır. Ve son olarak da memur, memur emeklileri ve diğer tüm emeklilerin maaş artış oranının %25 olacağı bizlerle paylaşılmaktadır. Konu hakkındaki düşüncelerinizi sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman %25'lik bir zam uygulanacağı bizlerle paylaşılmaktaydı. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.